Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, istikbalimiz, geleceğimiz, sevgili öğrenciler, en değerli varlık olan evlatlarını ay yıldızlı bayrağımız için, bu vatan için toprağa veren şehit anneleri, şehit babaları, şehit kardeşleri, kahraman silah arkadaşlarım, denizin tutuştuğu, alev alev yandığı, gökyüzünde güneşin, ay ve yıldızların görünmediği dumanlarla adeta siyah perde, perdeyle örtündüğü bir savaşın adıdır Çanakkale. Bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin, tarihin yazdığı en gerçek kahramanları yad etmek üzere Çanakkale şehitlerini bir kez daha hatırlamak için huzurunuzdayız. Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamanın ve bu mukaddes vatanımız için şehitlerimizin şehitler gününü idrak etmenin onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Anadolu'muzun halkı en kritik zamanlarda kardeş olmayı, beraber mücadele etmeyi bilmiş ve bu cennet vatanı bizlere bırakmışlardır. Çanakkale Savaşı'na baktığımızda kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, çocuğuyla tüm insanımız bu savaşta bir şekilde yer almıştır. Onun için bu kahramanlara minnettarız. Çanakkale Savaşlarını benzersiz kılan, işgalci devletlerin dönemin en muazzam savaş gemileri ve binlerce askeriyle Boğaz'ı kuşatıp arsızca saldırması değil, gökten yağmur gibi yağan ateşe göğsünü siper eden aziz Mehmetçik'tir. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam.
Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil, gelenleri karşılayan o asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen aziz insanların ruhudur. Vatan sevgisini kendisinden, anne ve babasından, sevdiklerinden üstün tutan yüz binlerin zaferidir Çanakkale. Selam olsun Mama Hatun, Mama Hatunlu Hüseyinoğlu Dursun'a. Selam olsun Erzurumlu Kara Fatma'ya. Selam olsun Havranlı Seyit Onbaşı'ya. Selam olsun Edincikli Mehmet Er'e. Selam olsun Yahya Çavuş'a. Selam olsun on beşlilere. Selam olsun elli yedinci alaya. Selam olsun ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'e. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ejderha binerek öpse o pak alnı değer. Kucaklarda bebeler, ağızlarda bu sözler, ne analar vardı, gözü yaşlı yol gözler. Vatan aşkıyla dolu çeliklendi gönüller. Korku bilmez, acı bilmez, atıyordu yürekler. Koşuyordu ölüme, siper olmuş bedenler. O aşkla oluşmuştu akan kanlı dereler. Övgülerin en güzele, güzeline layık olan Çanakkale şehitleri, asla unutulmayacaksınız. Türk milletinin kalbinde ebedi yaşayacaksınız. Ruhunuz şad olsun.